天师家人们，大家好。
İyi günler değerli Tiens iş ortakları.
天师发展
yirmi beş yıl boyunca Tiens şirketi, insanlığa sağlık götürmek, topluma hizmet etmek ve topluma fayda sağlamak misyonunu uyum, sorumluluk, refah kavramlarını gözeterek dünya çapında milyonlarca insanın başarıya ulaşmasına aracı olmuştur.
二十五周年，为健 康人类、服务社会、造福于社会思想和责任，真正的改变了人生，提升大家的生活的品质，真正的成就了
Kendinizi başarılı kılarak başka bir kişinin de başarılı olmasına yardımcı oldunuz ve hepimiz bu işi birlikte geliştirdik.
你又成 就他，又共同成就了这个事。相信是成功的开始，坚持是成功 的终点。
İnanç, başarının anahtarıdır. Azimli olmak da başarının zirvesi.
我们都成就了快乐。
Birlikte zor ama mutlu yirmi beş yıl geçirdik.
我们 经历了二十五年，尤其在今年新冠病毒在全球蔓延的，
iki bin yirmi özellikle zorlu bir yıldı. Koronavirüs pandemisi tüm dünyayı sardı.
我很关心大家，很牵挂着大家。
Çok endişeliyim ve hepinizi önemsiyorum.
我们的 提升免疫力的产品能抗 各方面的疾病，
Şirketimizin sağlık ürünleri dünyadaki kırk altı milyondan fazla ailenin yaşam kalitesini arttırmaya yardımcı olmaktadır.
良好的成绩。
yirmi beş yılı aşkın bir süredir şirket ve iş ortakları muazzam sonuçlar elde etti.
我代表 天使集团来衷心地感 谢大家。我们还继续团结起来，
Tiens şirketi adına ortak faaliyetleriniz, büyük gücünüz ve olumlu tutumunuz için hepinize içtenlikle teşekkür ederim.
凝聚正能量，健康人类、富裕社会的 这种精神，
İnsana sağlık, topluma hizmet kavramı her geçen gün geliştirilecektir.
还要再继续提高，发扬光大。
yirmi beş yıldır iş ve sağlık alanında mükemmel bir başarı elde ettik.
二十五年取 得了良好的成果和效益，真正的提升生活质量和品质，
Yaşam kalitesini gerçekten arttırdık, sağlık ve esenlik kazandık.
真正的健康平安是福。
Hepinizi şirketin yıl dönümüyle kutluyorum.
我们共同庆祝我们的八三庆典，来共同祝贺我们的生日。
Hepimize mutlu yıllar dilerim. Birlik kuvvettir. Pozitif enerjimizi yükseltmek için tüm emeklerimizi birleştirelim.
团结就是力量，我们 共同
Bir kez daha tüm dünyadaki Tiens iş ortaklarına teşekkür ediyorum.
携起手来，凝聚了正能量。我再次感谢全球的天使人，谢谢大家。
Tiens şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Bay Li Jinyuan.